Merhaba, League of Legends'a başlarken ihtiyacın olabilecek temel bilgilere bir göz atmaya ne dersin? Bu videoda LoL'ün en eski ve en sevilen haritası olan Sihirdar Vadisi'nden bahsedeceğiz. Vadide amacın rakip takımın merkezini yok etmek. Bu uğurda karşına rakiplerinin yanı sıra yanına yaklaşan her düşman birimi acımasızca saldırmaya odaklanmış kuleler ve kendi merkezini korurken rakibinin de süper minyon çıkarmasını engelleyen inhibitörler çıkacak. Eğer bu engelleri kolayca aşabilmek istiyorsan 5 kişiden oluşan takımınla iyi anlaşmalı ve gerçek bir takım gibi savaşmalısınız. Ne yazık ki vadide yalnız kovboylara yer yok. 3 ana koridordan oluşan vadide koridorlara nasıl dağılacağınız tabii ki sana ve takımına kalmış. Ama şu an bu videoyu izliyor olduğuna göre tavsiye almaya ve öğrenmeye açık biri olduğun ortada. O halde dinle. Sihirdar Vadisi alt koridorunda genellikle destek ve nişancı ikilisini, orta koridorunda hasar potansiyeli yüksek taşıyıcıları ve üst koridorunda da dövüşçü şampiyonları görmeye alışıktır. Gelelim Sihirdar Vadisi'nin asıl sahipleri tarafsız orman canavarlarına. Koridorların arasında bulunan ormanda yaşayan bu hepsi birbirinden sevimli yavrucaklar altın, deneyim ve çeşitli güçlendirmeler kazanmanı sağlayacak. Ormancı rolünü seçtiğinde bu altın ve deneyim kaynağına ihtiyacın olacağından ne yazık ki onları gözünü kırpmadan katletmelisin. Bunların yanı sıra daha dişli ve katledildiğinde takımının tamamına güçlendirme sağlayan büyük canavarlar da bulunmakta. Bu canavarları takımınla birlikte katletmeli ve elde ettiğin güçlendirmeleri zafere giden yolda avantaja çevirmelisin. Senin için hazırladığımız diğer videolarla LoL bilgini ilerletmeye devam edebilirsin. İyi oyunlar, vadide görüşürüz.